Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle yine bir Brawl Stars videosu çekeceğiz. dokuz bin üç yüz kupa oldum. Şu büyük kutuyla savaş kutusunu açtım, hiçbir şey çıkmadı. O yüzden çok sinirliyim. Çok sinirliyim. Ve bilmeyenler için de şöyle savaşlarımı göster savaşlarımı göstereyim. Belki diğer videoları izlememişsinizdir diyemedim. Nedense Pokemon videosu yetmiş iki görüntülemeye kadar çıkmış. Hadi devam ki bir milyon görüntüleme yaparız. bin görüntüleme, yüz görüntüleme olsun yeter bana. bir milyon çok fazla. Enes Batur değiliz biz. Neyse. Bir arkadaşımı davet edeceğim. Şöyle bir mikrofonu yaklaştırayım. Neyse, kabul etmesin bakalım. Ee, Mortis'i alalım. Mortis, Winger of you. Keep the toughness. Nani var, Nani'yi alırız. Bu arada bugün retro Nani geldi. Bir sabah gel Allah. Nasıl alamadım ben onu ya, neyse.
Annem büyüdü benim kızım.
Şu an annem de yanımda, belki onun sesini duyuyorsunuzdur. Kardeşime şey yaptı, yeme, yemeğini yedirtti, şu an uyutuyor. Winger of you. Ben şu an kulaklıktayım, yeni kulaklık aldım. Allah Allah Allah. Ya ama ölün naniler ya. Ölün ya, boşuna kupa gidiyor ya. Sinir gıcık naniler. Retro nani geldi diye çıldırmışlar herhalde. Aha. Üçlü. Ve bende de Mortis var. Hepimiz aynı şeyi düşünüyoruz. Ama düşünmeye de bilirdik. Allah Allah Allah. Lan hepsini adam aldı ya. Kaç. Allah kahretsin. Şey geliyor. sekiz bit geliyor. sekiz bit gibi yapıştı. sekiz bit bit gibi yapıştı. Katlanarak gelen tak. Ersim ne hersim.
Mortis'in şu şeyini seviyorum böyle. Böyle böyle çoklu şeyler de böyle hemen alıyoruz. El Primo da aynı. Adam yerimi bilmiyor. Allah kahretsin. Ulti ulti dol ulti dol ulti dol ulti dol ama. Birazcık ses gelebilir ama yok. Şey yapabilirsin. Sıkıntı yok. Sesin çıkabilir yani. Bari şu görevde tamam, neyse tamamlamıyorum. Boşuna şey iki yüz altın veriyor. Ne yapayım ben iki yüz altın. Neyse. Bir tur daha atalım Mortis'te. Allah. Yeah. Oh, what's the Mortis ya? Nice Dash en çok bunu kullanıyor herhalde. Nice Dash. Bir de Mortis Finger of You. B var. Be cool. Aha boşa gitti. Aha. Ah Allah. Yok ben buna sataşmıyorum. Uzaktan uzaktan beni almaya çalışıyor. Sen benim dibime gel öyle gör. Ee, sana bulaşayım mı? Bulaşmıyorum. Aha çek çek. Dur kaç kaç. Allah kahretsin. Dur lan alırım ki alırım ki. Ana bir şey fark ettim. sekiz bit. Ee, sekiz bitin şimdiki öldüğüm kostümü Retro annenin aynısı. Bak gel. Bak gelecektin ya. Oy adam yerimi biliyormuş resmen. Hile misin lan sen, beni nasıl görüyorsun? Ha yok normal ateş etmiş, etmiştir ya. Ben, o. Kartal pençesi Eren. Bir şey demiyorum. Keep the toughness. Karakter değiştirelim. Max to the max. Let's go, come on, zip zip. Max energy. Zip zip. Selam. Ah.
Oha. Bir şey bir şey crunch dedi, onu fark ettim. Cold crunch var ya, şimdi aklım bug'lara takıldı. Bu arada size birazcık bug göstereceğim. Çok efsane bug'lar. Eksi dört mü? Oha. Şimdi bug'larda susacağım. Belki bu bug'ı biliyorsunuzdur. Bakın artık robotlar kayboldu. Bir tane de şu var. Allah yanlış yaptım. Durun hemen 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 hemen. Bakın. Son bir tane daha bug var. Ama bunun için e, şeyin aksesuarı lazım. Bron. Bende var. Çok kolay bir bug ve eğlenceli. Çok efsane bir bug. Aman ben niye ulti kastım ya? Dur şimdi oluyor mu? Bu duvar arkasından bu robota vuracağız. Bakın şimdi. Bakın. Ben şu an bak duvar var. Bak uzaktayım. Ee, yanlışlıkla şey aldım. Bakın. Şuradan vuruluyor yine de tam şurası. Evet, burada bug'larımız bitti. Şimdi birazcık maç atacağız tabii ki de. Sprout ver. Savaş topu ver. Let's go. Mikrofonu yaklaştırmaya çalışıyorum. Bazen böyle ses çıkabilir. Ah. Allah kahretsin ya. Ah. Gelme gelme. Öldüm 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 öldüm. Lan yardım et yardım et. sekiz bit. sekiz bite buradan selam olsun.
Gel. Gel. Ben sana git mi diyorum, gidiyorsun. Git diyorsam gideceksin, gel diyorsam geleceksin. Hadi kaleyi kapattım, kaleyi kapat. Ama adam niye geliyorsun ya? Adam geldi diye kale açıldı. Ben ne yapayım? Ne yapayım? Sa, sa o sekiz bit bak. Direkt at, aynen öyle. Biz doğalım. İnat. Şu Dynamike inat çıktı. Hadi hadi hadi. Nice. Hayır. Adam an... Üf ya. Hem boş ulti gitti hem de gol oldu. Al kaç, al kaç, al kaç, al kaç, al kaç. Lan sekiz bit işe yaramıyorsun sen ya. İşe yaramayanlar buradan çıksın. Bebeleri pistten alalım. Evet, video burada sona erdi. Beğendiyseniz beğenip yorum atıp yorum atanların hepsine kalp atıyorum bu arada. Ve trende girmemiz için yorumların like atarsanız sevinirim. Hem like hem de abone istiyorum ve bye bye.